Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Bu videomuzda Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün yaptığı kura sonuçlarının listesi ne zaman yayınlanmış olacak, tablosu ne zaman ve nerede yayınlanmış olacak, bunlar hakkında bilgi vermiş olacağım. Gün içerisinde kura sonuçları yapılmaya devam edecek arkadaşlar. Kimisi saat onda, kimisi saat on birde, kimisi saat on dört otuzda. Sizler hangi bölge müdürlüğüne başvurduysanız lütfen Google'da onu aratarak duyurular kısmından saat kaçta, hangi yöntemle, hangi canlı yayın sisteminde yayınlanacağını oradan net bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Bundan önceki iki videomda zaten bunun bilgisini net bir şekilde aktarmış oldum. Açıklama kısmına ve videonun sonuna da linkleri bırakmış olacağım. Oradan kolaylıkla ulaşmış olabileceksiniz. Tabii kura sonuçları yapıldıkça en çok merak edilen husus da şudur. Liste ne zaman yayınlanacak ve nerede yayınlanmış olacak? Arkadaşlar sizler hangi bölge müdürlüğüne başvurduysanız yine aynı şekilde duyurular kısmında ulaşmış olabileceksiniz. Gün içerisinde veya yarın itibariyle listeler yayınlanmış olacak. Yayınlandığı takdirde sizlere bilgisini net bir şekilde farklı videoda ele almış olacağım. Hangi bölge müdürlüğü artık sonucu açıklamışsa onun bilgisini net bir şekilde sizlere aktarmış olacağım. Lütfen tüm bilgi ve süreçten haberdar olmak için takip etmeyi ve bildirimleri aktifleştirmeyi ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Bu emeklere karşı da lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bundan sonraki süreçte artık kazandığınız takdirde, listede isminiz çıktığı takdirde sözlü mülakat veya diğer mülakatlar hakkında bilgiler nasıl olacak, süreç nasıl işlemiş olacak, bunlar hakkında net bir fikir aktarmış olacağım. Kendini tanıtma faslı diye bir bölüm var. Hemen hemen her sözlü mülakata çıkmış oluyor zaten. Kendini tanıtma ile ilgili çok harika bir videom var arkadaşlar. Sizler YouTube aracılığıyla buraya ulaşmış olabileceksiniz. YouTube arama kısmında kendini tanıt yazarak, kendini tanıt bilgi yıldızı yazarak veya kanalıma uğrayarak bu videoya ulaşmış olabileceksiniz. Mülakata girmeden önce muhakkak bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Birçok kişinin işine yaradı, sizlerin de işine yaramış olacaktır arkadaşlar. Yine demiş olduğum gibi bilgiler ve süreçler oldukça sizlere bilgileri aktarmış olacağım arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Listede isminizin çıkması ve atandı haberinizi almak umuduyla. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda isminizin çıkması ve atanmış haberinizi almakla beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.